Canlı pasta ver baba. Al sana pasta. Ya bu ne, bu canlı değil. Lan. Bu ölmüş. Olamaz yeter. Bakın gençler, bilgisayar aldım. Bu ne lan? Bu bilgisayar değil ki. Yo, bilgisayarmış. Şaka yapmıştım. Lan. Lan kız geldi. Selam. Lan. Ne? Aa. Hey, güvenliği öldürmemiz lazım. Yani şimdiden söyleyeyim. Ne olduğunu boş verin. Boş verin diyorsun da yani bizi iş yapmadı zaten. CC geçip duruyor lan gerizekalı, onu öldürmemiz lazım. Ha? Hadi başlıyoruz. Ha. Selam, ben gel lan. Gel lan buraya. Oğlum. Selamünaleyküm. Ya seni öldüreceğim. Bu ne lan? Kaygan mı ben kaç. Selam. Aa, yanıyorum. Aa, yangın. Bak bunu istiyorsun değil mi? Yok aynı. Ya. Bak tam senlik. Hayır. Ye, ye, ya, ya yeter. Lan ya sıkıştım ya. Ya niye abi? Lan ne diyorsun? Anlamadım. Sen ne bana ne? <laughs> Hadi lan gel lan Mesih, hadi hadi hadi. Neredesin lan? Hadi gel hadi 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 lan. Geri zekalı. <sighs> Ne oluyor lan? Sen mi beni öldürdün? Yo, ben öldürmedim lan. Lan o zaman ben nasıl öldüm? Beni kim öldürdü? Vallahi ben bilmiyorum ya. Bana ne lan, al. Ben sıkıldım ya. Selamun aleyküm. Bak ben geldim. Selam niye vermedin? Çünkü bende bir şey var. Ne var? Bak. Hey Freddy, ben bunu yiyemiyorum ya. Neden? Nasıl yiyemiyorum? Çünkü bu bir kova tavuk. Zaten dişlerim, zaten 3 dişim yok. Ben bunu nasıl yiyeceğim yani? Freddy, Freddy. Yo bak herkes yiyor. Sanki ben yiyebiliyorum ya.
Dokunma ona. Şşt. Sen kimsin lan? Ne yapıyorsun? Üşüyor musun? Yoksa iyi misin? <laughs> Zaten böyle. Ne haber güzelim? Lan. Freddy. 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 Tamam Bonnie, ne var ya? Freddy. Bak Freddy, şimdi biz bunları yemiyoruz, tamam mı? Ya bunu yemediğini hiç kimse görmedin mi sen? Bir dakika. Herkes nerede lan? Galiba tek sende ben kaldık. Sen galiba altın ayıcık olmalısın. Yemem de öyle. <laughs> Bir şey diyeceğim, kız arkadaşıma gören var mı? Nasıl yani? Bildiğin kız arkadaşı işte ya. Yani ben onu bulamam. Aha buldum. Ben seni çok özledim biliyor musun? Seni fena derecede özledim. Seni çok çok özledim. Bu bir pasta mı? İşte. Ye onu. Yesene, ne bekliyorsun? Ha. Ne diyorsun oğlum? Ne? Ne diyorsun lan sen? Kes lan bebe. Aa! Hadi oğlum. Lan yiyemiyorum. Elim hayalet mi oldu lan? Ya, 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 ya. Çok çok iyiyim. Deme lan küçük şey. Canım yani. Yine mi sen? Öf. Oğlum. Bir yardım et diyorum. <laughs> Neyin kafası? Selam, ben Fesi. Gözekistan. Bir daha burnuma dokunursan senin içinden geçerim çocuk.